Evet arkadaşlar.
Önemi yok yani.
Şimdi Faruk Kar arkadaşımı ziyaret ettim. Balık saatindeyiz.
Evet, Cem Aksoy yanıma geldi sağ olsun. Bensiz yapamıyor.
Ee, zorladım onu. Bir maket kıralım.
<laughs> Adam sabah sabah geliyor maket kırdırıyor bu yoklukta.
Bir maket parçalayalım.
<laughs>
<laughs> Levrek sahtelerine bir örnek istedik. Ee, şimdi levrek sahtelerine örneklerden bir tanesi Daiwa'nın
Daiwa doksan yedi S S R.
doksan yedi F S S R modeli.
Çok efsane bir levrek sahtesi.
Ve özellikle bu rengi
on iki nokta altı gramdı galiba. on iki nokta altı gram otuz santim dalıyor.
otuz santim dalarlı.
Aynen otuz santim dalıyor. altmış metrede mesafesi var.
Elimi altmış santim, altmış metre de bayağı iyi ya.
Aynen elim atış, atış mesafesi altmış metre.
Güzel ya. Yani kıyıdan atış için çok iyi.
Yani iyi atabilen ipi işte ipin inceliğine bağlı olaraktan
Elimi daha da farklı olabiliyor.
gidebilir. Hani altmış olmasa da elli gitsin. Yani bize elli bile yeter yani. Çünkü maketi düşüreceğiniz yer zaten dalga arkası olduğu için. Yanlış mıyım? Dalga arkasına düştüğü zaman ha, dalga arkasına.
Tabii dalga arkasına atacak, yan atacak, düz atacak. Peki, aksiyonu nasıl veriyoruz arkadaşlar?
<laughs> Aksiyonu, aksiyonu.
Aksiyonunu attıktan sonra ya benim kullandığım yavaş ve ağır sarımla.
Yavaş sarım abi. Yavaş sarım.
Hatta makineyle de
Yani mesela kimisi jerk diyor ama küçük jerkler verirse daha iyi. Yani şöyle değil de minik jerk verirse daha iyi. Ne arıyorsun?
makine.
Makine çok. Kibar bir şey al bari. Ne aldın? Ninja en çok sevilen makine.
Evet. Tabii abi en başlangıç olarak orta seviye.
<laughs> Aynen.
Tam bir levrek makinesi. Yani şöyle düşünün. Bu üç binlik bir kafa olduğunu düşünün. Ninja üç binlik A ben de başlangıç serisi olarak almıştım. İlk spin'e başladığımda bu bin beş yüzlük L R F için. Ee, bunda sarımını ağır yapıyoruz.
Aynen yavaş sarımla.
Ağır yaptıktan sonra zaten direkt böyle böyle kuyruğu muyruğu atmaya başlıyor. Güzel aksiyon alıyor.
Yok zaten şey aksiyonu güzel. Maketin normal aksiyonu da çok güzel zaten.
Tabii.
Tıkır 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 tıkır.
Tabii.
Hani hızlı da sarsan yavaş da sarsan. Gerçi hızlı sarmaya gerek yok da şey, e, aksiyonu güzel bir maket yani.
Peki kamışı aldık, attık.
İçinde atış transfer sistemi var. Mesafeyi o yüzden güzel mesafe alıyor.
Tabii.
Kamışla.
Kamışı attıktan sonra sahteyi ister böyle ağır sarım.
Hı.
Bazı aksiyon çeşitlerini de yapmak gerekiyor. Mesela ben attıktan sonra bazen şöyle ha yani
Ama işte aksiyon çeşitlerine yani biraz alan lazım ona veyahut da merada. Zaten çok video var bununla alakalı yani.
tabii böyle yüzdürüyoruz. Yani genelde böyle yüzdürüyoruz. Ya birçok insan maketi alıyor ama maketi
Biz sadece senin biz sadece senin buraya gelip maketi kırdırmanı çekeceğiz yani.
tabii abi tabii kıralım ya.
<laughs> Burada aksiyon vermemize gerek yok. Aksiyon burada zaten.
İçindeki mekanizmasını size göstereceğiz.
Evet, mekanizmayı merak etmiş <laughs> arkadaş şimdi bak.
Ben çok merak ettim ya. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum.
Şimdi S S R nasıl kırılır?
O da kır.
Bakıyoruz. Bu da kırılmıyormuş.
Oradan kıracağım.
Bir de adamlar Japon. Çok iyi.
Ben kaçayım da sen kır.
Çok iyi yapmış falan. Aa, bir şey diyeceğim.
Çok şey kırıldı ama. Şimdi burada <laughs> takım takkavatlarımız var. Bir adet pense, falçata, tornavida vesaire vesaire. Burada bizim işimize ne yarayacak? Şöyle düz açabileceğiz mi acaba bunu ya?
Açıldığı kadar, açılmadığı kadar.
Bak bu yorumların altına adamlar <laughs> S S R'ı bulmuş, kırıyorlar ki bir şeyler falan filan. Kabul etmiyorum.
Abi adamlar makine kırıyor ya, stelle kırıyor ya.
Arkadaşlar şunu belirtelim. Biz, ben Stella kırarlar abi.
<laughs>
Bir gün ben de kıracağım Stella. <laughs> O Gaga, sana bir şey söyleyeyim mi? Gaga efsane sert.
Kırılmıyor ya. İyi yapıştırmışlar.
Dur şöyle. Şöyle bir makas alayım ona. Aa, kafayı aldım. Balığın kafasını kopardıktan sonra iç organlarını çıkartıyorsunuz.
Evet, balık baştan kokarmış.
Temizlemek için.
Tabi bu maketin kalıbını çıkartırken mesela hani burada yapan firmalar var çünkü.
Evet.
Böyle kırmıyorlar onlar. Biraz daha uğraşıyorlar. Kesiyorlar, mesiyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama.
Aa, onlar ama şey ince ince işçilik yaptığı için.
Tabii. Ama bizim derdimiz içinde ne makinesi oldu.
Abi çıkmıyor. Şunu da belirtelim ya. Şimdi hani sonuç itibariyle bu saatte dört yüz otuz beş lira gibi bir liste fiyatı var şu an. Ee, bu saate arızalı bir saatiydi arkadaşlar. Yani dört yüz otuz beş liralık bir maketi <laughs> kırmıyoruz yani. Arızalı bir saatteydi.
Sağ olsun Daiwa firması da bize bunu çekinmenizde kullanın, kırıp parçalayın diye verdi.
<laughs> Zaten değil mi? Evet, bu ateş transfer sistemi nedir? Şimdi burada bakıyoruz abi. Daha yakından, daha hep, daha önce hep şeylerin içinde göstermiştik bunları, maketlerin içinde. Burada bir adet tel var. Bu telin içerisinden bu
Bence bunu yanını kırabiliriz ya.
Mac Drive.
İster misin bunu?
Niye?
Yan açalım mı? Çok güzel yapıştırmışlar adamlar.
Çok kötü yapışmış o. Şöyle darbeleri emmesi için de silikonlar koymuşlar. Evet. Olay şundan ibaret. Yani bilye yerine atış transfer sistemi dedikleri olay bu.
Evet. Peki bu sistem burada nasıl?
Ne video çektik ha, bak görüyor musun? Maketin içindeki Mac Driver'ı.
Şöyle yan duracak.
Hmm.
Yan duracak.
Yani bu zaten bu iç, içerisinde boş duruyor. Şu boşta bir ileri bir geri bir ileri bir geri.
Tabii.
Tamam, şimdi toplayalım onu bence.
Bence de toplayalım. Yani kullanırız.
Nasıl olsa düzelttik biz onu.
Şu an arızayı giderdik.
Arızaya giderdik. Evet, içerisindeki sistem o.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu böyle gidiyor. Şu an gitmiyor ama gidiyor.
Yazık oldu ya.
Ölüsü bile bunun balık alırdı bence.
Tabii tabii.
Kırdırdım bana maketi.
Ama ne olacak? Vereyim sana, bende var. Sende var ya.
<laughs> Bende var bak burada dolu.
Kendi malı gibi kullan.
Kendi malın gibi kullan. Bir de şurada da bir silikonu var.
Çok güzel bir sistem ya. <laughs>
Şimdi bak bu müziği filmi seyredenler bilecek.
Şimdi
Evet arkadaşlar, bu videoda size Cem Aksoy sayesinde
<laughs> maket nasıl kırılır?
maket nasıl kırılır, <laughs> transfer sistemi içerisindeki atış transfer sistemi nasıl bir malzemedir diye gösterdik. Şu kadarcık bir malzemesi varmış içerisinde. Nerede bizim öteki silikonumuz? Bir adet de şurada var.
Başında ve sonunda.
Aynen. Şöyle bir malzeme. Gördüğünüz gibi. Böyle düştü.
Değil mi?
Ha, bu kadar. Memnun oldun mu?
Ya bu kadar.
Mutlu oldun mu?
Çok çok mutlu oldum ya. Çok bahtiyar oldum.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ve bunu kırmadan şeffaf şey şeffaf maketlerde de görebilirdik ama
Ha. Ne kıracağım? Bak başka bir şey kırma. Niye kıralım buradan? Yok. Kalsınlar ya.
kalsın kalsın lazım olur.
Kalsın kalsın. Bunlar lazım olur.
Önümüzde daha çok hava.
<laughs> Aynen.
<laughs> Maketler pahalandı arkadaşlar. O yüzden e, maketlerinize sahip çıkın.
Evet.
Her şey pahalandı. Hayat pahalandı. Biz fakirleştik maalesef.
Bu, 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 bu boşlukta böyle bir video çekmiş olduk. Evet. Sevgiler, saygılar diyoruz. <laughs> Ne diyelim yani başka?
<laughs> Hadi rast gelsin.
<laughs> Rastgele.
<laughs>
Nereden başladım spin avına? Akıyor. Neden apa silikon denesem gelir mi bilmem. Atıp boş çekmekten ben bıktım usta. Ben bıktım, ben bıktım usta.